Vaktiyle bir fabrikada makinalardan biri arızalanır. Tüm üretim durur ve her geçen süre fabrikanın para kaybetmesi anlamına gelmektedir. Hiçbir teknik personel ve mühendis arızayı tespit edip gideremez. O sırada fabrikanın bekçisi patronun yanına gelerek "Efendim, müsaade ederseniz şehir merkezinde bir usta var. Elinden her iş gelir. Tamir edemediği bir şey de yoktur. Onu çağıralım. Bir de o baksın" der. Patron çaresiz bir şekilde bekçinin teklifini kabul eder ve bahsi geçen ustayı çağırtır. Usta fabrikaya gelir ve arızalı makinenin etrafında bir tur attıktan sonra yanında getirdiği alet çantasından bir çekiç çıkarır. Makinenin birkaç yerini eliyle yokladıktan sonra uygun bir yere çekiçle vurur. Ardından makinenin çalıştırmasını ister. Operatörün makinenin başlat düğmesine basmasıyla birlikte makina tıkır tıkır çalışmaya başlar. Kimsenin çalıştıramadığı makineyi çalıştırmayı başaran ustayı patron odasına davet eder ve minnettarlığını sunarken aynı zamanda çay kahve ikram eder. Ardından borcunun ne kadar olduğunu sorar. Usta kendinden emin ve vakur bir şekilde bin dolar der. Bin dolar cümlesini duyan patronun gözleri fal taşı gibi açılır. Ustadan ayrıntılı bir fatura ister. Usta yine kendinden emin bir şekilde faturayı yazıp kaşeler. Çekiçle vurmak bir dolar, çekici nereye vuracağını bilmek dokuz yüz doksan dokuz dolar. Her yıl binlerce çocuk spora yazılmaktadır. Bunlar içerisinde birçok branş bulunur. Bu çocuklardan ancak yüzde onu heves ettikleri ve uğraş verdikleri spora tutkuyla bağlanır. yüzde on içerisinde ancak birkaç yüz tanesi sıcak yaz günlerinden sonra soğuk kış günlerine geçildiğinde okul dersleriyle birlikte o sporu devam ettirmeyi göze alabilir. Aradan bir yıl geçtiğinde ise yüz kişiden daha azı hala daha doyuma ulaşmamış olmaktadır. Israrla ve aşkla uğraştığı sporda ustalaşma yolunda ilerlemektedir. Ergenlik dönemi gelip zevkler ve hobiler karşısında emek ve uğraş verdiği spor hala galip gelmeyi başarırsa kendini o spora adamaktadır genç. Fakat kendisiyle birlikte aynı tarihlerde başlayan binlerce yaşıtından onun gibi devam edenlerin sayısı iki elin parmaklarını geçmemektedir. Birçoğu tutkularının katili olan hayatın gerçeklerine maalesef yenik düşmüştür. İçlerinde uhde olarak saklayacaklardır o uğraşlarını. Mağduriyetler karşısında yılmayan o on kişiden sadece birkaçı profesyonel olma şansını yakalayacaktır. Eline geçen fırsatları çok akıllıca kullanır, sonunda uluslararası düzeyde bile başarı yakalamayı hak eder. Her yıl iki milyondan fazla öğrenci üniversite sınavına girer. Bunlardan ancak üç yüz bini istedikleri ve sevdikleri bölümü kazanır. üç yüz bin öğrenciden yüzde birinden bile azı akademik kariyer tercihi kullanır. Bunlardan belki de yıllar sonra yüz tanesi profesör olma yolunda ilerleyecektir. Ancak şu bir gerçek ki yurt dışındaki olanakları değerlendirip kariyerinde fark yaratan, buluşlara imza atan kişi sayısı ikiyi üçü geçmeyecektir. Düşünsene, bir buçuk milyonda sadece iki ya da üç kişi. Her yıl yaklaşık dokuz yüz bin öğrenci liseden mezun oluyor. on yıl sonra sadece yüzde biri yaşamında istediği etkiyi uyandırıp hak ettiğini düşündüğü hayatı yaşayabiliyor. Sadece dokuz yüz bin kişi. Bunlardan bir kısmı orta öğretimde aldığı eğitimi devam ettirip ara eleman pozisyonunda çalışıp tecrübe kazanıp işini devam ettiriyor. Belki de birkaç yıl sonra ustabaşı veya şef olacaktır. Küçük bir kısmı eğitimini aldığı işte tecrübe kazandıktan sonra kendi işletmesini kurup başarılı oluyor. Büyük bir kısmı yeni tecrübeler edinmek üzere iş hayatına atılıp açık öğretimden lisans eğitimini devam ettiriyor. Seni farklı kılan işte bu noktada yaptıkların oluyor. Şimdi sürece baktığımızda binlerce çocuk birkaç yıl içinde zaman kalburunda elenip gidiyor. Direnebilen sadece bir elin parmaklarının sayısı kadar olmakta. Peki bu adil mi? Bence kesinlikle adil. Herkesten farklı bir dünyaya ait bir şeyler istiyorsak herkes gibi olmamak zorundayız. Şayet herkesin istediğini istiyorsan sıradan olabilirsin. Neredeyse her seminerde ben de kitap yazmak istiyorum diyen birçok insanla tanışırım. Bunlar için de çok azı kitap yazabilme koşullarını yerine getirme zahmetlerine katlanabilecek nitelikte olurlar. Yazabilmenin kaçınılmaz enerji kaynağı okumaktır. Eğer beyninin bilgi deposunu okunarak alınacak gıdalardan mahrum bırakırsan aç kalırsın. Üretemezsin. Kitap okuyor musun ya da ne sıklıkta kitap okuyorsun diye sorduğumda kitap okumak istiyorum ama çok sıkıcı geliyor ya da kitap okumayı sevmiyorum, daha çok film ya da dizi izliyorum diye cevap verirler. Böylesi bir durumda bu kişiler nasıl olur da yazabilecekleri şeyleri düşünüp organize edebilirler? Pek azı da yazdıkları şeyleri sadece kendileri için yazarlar. Oysa başkalarının okuyacağını hesap etmeleri gerekirken okunma süreciyle hiç ilgilenmezler. Tıpkı yemeği yaparken tadına bakmadan pişirmek gibi. Seni herkesten farklı kılan sahip olduğu niteliklerdir. Bunun yanı sıra günümüz çağında en büyük güç bilgidir. Bu güce sahip olup onu ne derece etkin kullanıyorsan aynı oranda başarılısın demektir. Şimdi bir düşün bakalım. Başkalarından ne kadar ayrı ve sıra dışısın? Hangisini olmak istersin? Çekici nereye vuracağını bilen az sayıda olup çokça aranan usta mısın? Ustayı nereden bulacağını bilen az sayıda zeki insanlardan mısın? Bunların hiçbirinden haberdar olmayan çoğunluktan mısın? Yoksa hepsinden haberdar olup istediği vakitte elde edebilme gücüne sahip fabrikatör müsün? Eğer niteliklerini artırmayı başarırsan tercih edilmeyenler sınıfında değil, tercih edenler grubunda olursun. Umarım bu videoda bir nebzecik olsun bu yolculukta sana katkı sağlar. Sağlıkla ve muhabbetle kal.